Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bakalım Ferit ve Seyran aşkı yenilecek mi? Aşklarına karşı durabilecekler mi arkadaşlar? Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisiyle ilgili en son gelişmelerden, yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.